Korkmuyorum. Savaşacağım. Hayatta büyük hayallerim hiç olmadı. Şimdi en büyük hayalim yaşamak. Eğer bu hastalığı atlatırsam işim gücüm yaşamak olacak. Ömer Bey'i yoğun bakımdan çıkardık. Ama maalesef odaya alamıyoruz. Bütün yataklar dolu. Ne olacak peki? Mecburen başka bir devlet hastanesine nakledeceğiz. Nasıl olur doktor bey? Ömer ameliyattan yeni çıktı. Burada kalamaz mı? Tek bir oda var. o da özel oda. Yani ücretli. Lütfen gerekeni yapın. Kızım paramız yok. Bir yol bulurum. Bulamazsam da senesimizi alırız. Anne bir çözüm bulacak. Biraz seni kaybediyordum. Hapishaneye dönünce ya yine olursa. Şimdi bırakalım bunları. Tabii senin dinlenmen lazım. Ben de neler söylüyorum. Göndermem. Gidemez. Zor buldum seni. Bırakır mıyım? Şimdi o kadar iyiyim ki. Hiçbir şey bozamaz. Yaralanmasaydım seni görmeyecektim. Seni tekrar görebilmek için aynı şeyleri bir daha yaşasam ne çıkar? Ne olur böyle konuşma Ömer. Dokuz yanlıyım haberin olsun. <laughs> Kaldı yedi. Hem sen demedin mi? Birlikte dop dolu bir hayatımız olacak diye. Ben bunun için kalan yedisini de veririm. Merak etme. Seni bırakıp gitmeye hiç niyetim yok. Hastanenin arkasında bekliyorum. Hemen gelebilir misin? Peki, hemen geliyorum. İlaçlarımızı da içelim bakalım. Benim dışarıda küçük bir işim var. Halledip hemen döneceğim. Tamam canım. Hatırladın mı burayı? Hele yağmur varsa daha da severdim. Neden geldik buraya? Çayınızı limonlu getirdim. Sevdiğiniz gibi. Nikah oldu inşallah Özlem Hanım. Nikah mı? Gerçi epey oldu gelmediniz. Neyse ben rahatsız etmeyeyim. Kahpe dünyası. İstediğin parayı vereceğim. Seni böyle boynu bükük görmeye dayanamıyorum. Sırf sen üzülme diye. Yoksa o züppe için kılma bile kıpırdatma. Bakma öyle yavru gibi. Bir şey beklemiyorum. Başkasını seven birinden alacağım olmaz. Ömer'inki ne talihsizlik değil mi? Ama ucuz atlattı, şanslıymış. Öyle. E ee, yine dokunma mısın tabağına. Aslı bir şeyler ya, olmaz böyle. Patlayacağım yemekten, senin yüzünden. Bakma iyiyim ben. Ben ölümden korkmuyorum. Nereden çıktı şimdi bu? Önce annemi, sonra babamı kaybettim. Onlar yerine ben ölseydim derdim içimden. Ama hayat devam etti. Kapatalım mı bu konuyu? İyi öyleyse. Yüz yaşıma kadar yaşayacağım. Hatta sonsuza kadar. <laughs> Ama etrafımdakileri üzüyorsam hiç yaşamak istemem. Çok mu belli oluyor? Hı hı. Yüzünden okunuyor. Hasta birinin yanında insan hasta gibi olur bu ruh haline girmen olur. Şimdi kendini bırakmış beni düşünüyorsun öyle mi? Tabii düşünüyorum. Ben kaderim neyse onu yaşayacağım. Seni de hastalıkla uğraştırmak istemiyorum. Sen hayatına bak. Beni de biraz rahat bırak tamam mı? <laughs> Birincisi bu düşünceleri kafandan atıyorsun. İkincisi yemeğini bitiriyorsun. Sonuncusu da... Tamam tamam doktora gidiyoruz. <laughs> bu hastalığı yeneceksin birlikte ineceğiz tamam mı? Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bir an bile olumsuz düşünmek yok. Hadi yemeğini ye şimdi. Hadi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.